Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin reyting rekortmanı Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yepyeni paylaşımlar, muhteşem kareler, yeni kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Sizler için ikinci sezonun yeni çekimlerinin bugün de oyuncularımızın paylaşımlarını getirdim. İşte Ferit Kaya'dan muhteşem bir paylaşım geldi. Üçlü bir paylaşım yapan oyuncu Ferit Kaya sette arkadaşlarıyla, partnerleriyle birlikte yepyeni set paylaşımı yaptı. Bugünkü çekimler hızla devam ediyor. İşte ikinci sezonun 29. bölümüyle ekranlara gelmesi heyecanla, sabırsızlıkla bekleniyor. Heyecan dolu ve yeni sezondan muhteşem paylaşımları getirmeye devam ediyoruz. Sizler de Uzak Şehir dizisinin heyecan dolu ve aksiyon dolu bölümlerini merakla bekliyorsanız ve yeni bölüm çekimlerinden kamera arkası görüntülerin yeni haber ve bilgilerini elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Uzak Şehir dizisinden yeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Yeni sezondan ilginç ve görmediğiniz kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz